Hayat deneyimlemektir. Önemli olan bir yerden bir yere varmak değil, bu yolculukta yaşanılanlardır. Her gün gitmek istediğimiz yere daha hızlı gidiyor, görmek istediklerimizi daha hızlı görüyor. Her şey hemen olsun istiyor, hedefe ulaşınca da yenisini istiyoruz. Bu hız içinde herkes sürekli bir şeyler kovalıyor ve bir şeyler kaçırıyor sanki. Yeni terimler duymaya başlıyorum. Yolculuğu reddettiğim zaman başlangıç ve bitiş noktam aynı yere dönüşüyor. Yani bir şeyleri deneyimlemeye fırsat vermediğimde değişimi yaşayamıyorum. Ben de bundan korkuyorum. Mesafeleri es geçersem yolculuğu yok ederim. Hayatın anlamı anı deneyimlemek ve deneyimlemek de onu yaşamaktır belki.
Yarış günlüklerinden merhaba. Antrenmana geldim.
Antrenmana mı gel? Antrenmana geldik.
Son 30 saniye.
Antrenman vakti.
Düşen gaydir.
Doğru. Haklısın.
Kemikler ağrıyor ya böyle.
Ah be, gidon dönmüş.
Sakla tamam mı? Saklayacağım kardeşim.
5 4 3 2 1. 147. Emre, Ali Emre.
Hadi başarılar.
Haydi.
Bas oğlum.
Bu da junior. 3 tane daha junior var bununla beraber. 50'ye kadar juniorlar. Abi 149 Gitti hasta.
Ege. Bacın.
Tamam, sorun yok.
Diğer bacın. Hızlı.
Biliyor. Son 30 saniye.
Bilal'e ne oldu lan?
Hasta oldu.
Hadi Ege.
Ama frenleri
Bağla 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 bağla. Bağla.
Gökmen abi biliyor mu Bilal'in girmediğini? Ne dedi?
Kim yemiş? Oha, rampa yapmışlar lan.
Ha, ben de şimdi gördüm.
Abi buradan ivmeyi alıp çıkabiliyoruz mu ya?
Buradan ivmeyi alıp çıkabiliyoruz mu?
Son 10 saniye.
Yok oğlum ya. Oradan herkes iniyor işte.
5, 4, 3, 2, 1.
Biz yaparız zaten öyle
Bas!
Haydi.
TP'lisi uçarak çıkıyor. Senin dezavantajın orası. Ege hopaç.
Google'ı tak.
Ege.
Başlarsın da senin dezavantajın.
Tam 1-0 oraya kestireceğim böyle. Ona göre ivmeyi alacağım.
Beach.
Yani geçti bile ama yani.
Oğlum çok iyi atladı lan.
Burak Uzun atlamış mıdır?
Atladı mı abi Yavuz Aksoy?
Efendim? Gelecekler şimdi. Son sıralar.
Yavuz Aksoy.
Haydi.
Ben duramayacağım sandım. Çok fazla bir set gördüm. Ayağımı açtım. Yarış bitti. Bitti mi? Son çıkan bitti.
132 yok değil mi? Yani o işin profesyoneli. Sen öndekine yetişmeye çalış, ben de sana yetişmeye çalışayım.
Öndeki
Ha, Ercan Seçen yok.
Ercan Seçen niye yok o? Ercan abi niye yok
Arabanın numarası, adamın numarası arabanın içinde kalmış. 33 burada.
Gelebilirdi.
Aşağıda kim bulacak onun numarasını?
Hayır, numarayı almadan gelebilirdi.
Söylerdi numarayı. Neyse.
Aşağıda video kaydından geldiğini görürdük.
Yakalandı kardeşim.
Bir dakika şunu çeksene.
Hey.
Ay burnum açıldı lan, genzim açıldı.
Bir fotoğraf çekelim.
Yes, please go. We have soup, we have chicken kebab, meat kebab, doner kebab. We have everything. Yogurt kebab, Adana kebab. Yogurt kebab. O ne? It's like 30 saniye.
Let's go boy. Eyvallah kardeşim.
34 burada.
O dik yere geldin mi?
Sen benimkine bin. 5, 4, 3, 2, 1, çık. Temiz start. 234.
Elit Enduro kategorisi üçüncüsü Bekir Cazgır. İkinci olan sporcumuz Tarık Gür.
Bravo!
Ve Elit Enduro birincisi Emir Melik Peker.
Bravo!
Ödüllerini vermek üzere Atatürkçü Düşünce Derneği Gölcük Şube Başkanı Sayın Cemil Özbaş'ı arz ederim. Verilen ödüllerimizle birlikte belediyemiz tarafından bu yıl ikinci kez düzenlenen Gölcük Downhill ve Enduro Bisiklet Yarışı ödül törenimiz sona ermiş bulunmakta. Tüm sporcularımızı kürsüye davet ediyoruz toplu fotoğraf çekimi için.